İş seni bekliyor.
İnegöl Belediyesi Kariyer ve İstihdam Merkezi KİMO, iş hayatına adım atmak isteyen herkes için yepyeni bir kapı aralıyor. İstihdam danışmanlığı, kariyer gelişim hizmetleri, meslek edindirme programları, staj ve genç istihdam programları, girişimcilik danışmanlığı, kariyer günleri, kadın istihdamı ve kariyer destek programı, toplumsal eğitim, gelişim ve farkındalık programlarıyla yanınızdayız. Özel sektörle kurduğumuz güçlü işbirlikleri sayesinde belediyemizde toplu alım programları düzenleyerek iş fırsatlarını sizlerle paylaşıyoruz. İnegöl Belediyesi Kariyer ve İstihdam Merkezi KİMO olarak
bilişim teknolojileri, eğitim sektörü, elektrik ve elektronik teknolojileri, güvenlik hizmetleri gibi onlarca farklı sektörde iş sizi bekliyor.
Sen yeter ki iste, biz senin yanındayız. İnegöl Belediyesi Kariyer ve İstihdam Merkezi, iş seni bekliyor.